Merhaba arkadaşlar.
Araba.
Ne yapacaksın anneciğim, anlat bakalım.
Anne, anne,
Kalem getirdi, boyama kalemi annesi. Evet. Sonra ne yapıyoruz anneciğim? Otur şimdi Kağan. Otur anneciğim, boyama mı yapacağız seninle?
Anne, ben, anne ben dönüşü istiyorum.
Kırmızı mı?
Evet.
Tamam. Tamam.
Evet.
Al anneciğim bir tane boya.
Ama anne ben, ben, ben çocukum.
Hangisini istiyorsun?
Ben saat.
Sen küçüksün, ben mi çıkartayım?
Hı?
Tamam, hangisini?
Hı?
Turuncuyu mu çıkartalım?
Hı?
Tamam, bekle çıkartalım.
Evet.
Al bakalım.
Anne.
Hı. Şimdi çiçeği turuncuya mı boyayacaksın anneciğim? Hadi sen çiçeği boya bakalım, nasıl boyuyorsun Kağan?
Anne tamam. Anne.
Hadi bakalım, bakalım.
Bak böyle.
Çiçeğin burası, yapraklarını boya.
Tık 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 tık.
Hadi.
Anne.
Hı.
Tık tık ben bu boyadım.
Sen büyük mü oldun?
Tamam. Anne bir şey tamam.
Yalnız Kağan, nasıl boyama bu? Karaladın her yerini.
Ama çok güzel oldu.
Güzel oldu ama anneciğim bu yapraklarını boya. Evet. Böyle içlerini boyaman lazım anneciğim. Hadi.
Anne, anne, anne ben ama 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 bu yerde ama anne bu yerde dedi anne.
Öyle mi boyamak istiyorsun? Tamam.
Ama bu yerde çok güzel, yerde çok güzel. Ay bu da gitti, bu, bu gitti anne.
Düşmüş mü?
Hı hı.
Tak anneciğim.
Oh, anne.
Bana neden kızıyorsun?
Hmm, bu gitti yere.
Ama kalem düşmüş, ben görmedim, bana kızma. Tamam, bir daha düşürmem Kağan. Kızma bana. Hadi boya bakalım.
O da neden düşürdün bunu?
Tamam anneciğim, kızma.
Bak. Anne.
Hı. Başka boya mı alacaksın anneciğim? Hı. Buraya tak şimdi yerine kalemi. Tak oraya.
Anne.
Evet. Şimdi hangi renk alacaksın anneciğim?
Anne ben mami ara.
Ne, hangisi?
Mami.
Mami.
Evet.
Çıkar bakalım, çek bakalım mamiyi.
Ben, ben Küçüktüm sen de.
Sen küçüksün, ben mi çıkartayım?
Hı?
Tamam, bir saniye bekle anneciğim.
Evet.
Al bakalım.
Ben. Evet.
Neydi rengi anneciğim onun? Hangi renk boyuyorsun?
Dedik ki
Bu rengin adı ne?
Mami.
Mami. Al anneciğim, sarı renk veriyorum ben sana.
Bunda. Anne, anne, tık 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 tık. Tamam.
Oldu mu?
O da anne.
Hı.
Bak.
Ne yaptın?
Anne dedik ki mavi verdim bak.
Aa, çok güzel olmuş.
Bitti bitti.
Sen boya yapmayı seviyor musun Kağan?
Biliyorum evet. Bitti bitti bu.
Çok güzel boyalar değil mi anneciğim?
Çok güzel bir yer. Bir, bir, bir yere seni çok seviyorum.
Ah, çok seviyorsun. Evet. Şimdi hangi rengi al istiyorsun?
Evet. Mam. Güzel.
Yeşil verelim mi sana? Hı?
Anne, anne, anne dedi, çok gidiyor.
Al bakalım. Yeşili de çıkardım. Hı. Yaprakları yeşile boyayalım Kağan. Yaprakları boya yeşile.
Bitti.
Çok güzel karalıyorsun yalnız anneciğim ya. Bitti mi? Tak bakalım yerine. Tak tak tak.
Taktım.
Olmadı.
Taktım.
Hı, aferin. Şimdi hangi rengi istiyorsun? Al anneciğim.
Bitti. Ay.
Ne yaptın sen buraya Kağan? Ne çizdin?
Ama çok güzel.
Ne yaptın anneciğim?
Bitti bu.
Başka renk al bakalım buradan.
Ay, benim
Hadi kalemlerden hangisini alacak bakalım Kağan? Hangisini? Ver bana, ver ver ver. Yakaladım, yakaladım. Hangisini alacaksın?
Mami ya.
Ama mavi değil o.
Adım.
Kağan, mavi burada.
Aa.
Yanlış mı aldın?
Tane tane.
Onu mu boyamak istiyorsun? Boya bakalım.
Ay benim tatlım dikerim. Bunu aldım.
Ha, tamam anneciğim. Buraya bir tane kuş yapar mısın Kağan? Açılmıyor mu?
Attım.
Açtı. Hadi bir tane kuş yap anneciğim.
At. Yine attım. Attım burada.
Açıldı. Bir tane kuş yap şuraya, bir tane çiz bakalım, göreyim ben. Nasıl çiz, kuş yapıyorsun?
Anne.
Hı.
Bak. Ah.
Oldu mu? Kanatlarını yaptın mı kuşun?
Aa.
Kanatlarını da yap.
Battım. Battım. Bak.
Yaptın mı?
Bastım bak.
Tamam anneciğim.
Kağan, sen boyama yapmayı seviyor musun anneciğim?
Gidiyorum baba.
Güzel mi?
Ama ama bir kere başlıyorum ama bak ama ama buradan
Hı. Anlamadım.
buradan ama dur dur oyunda bittiler.
Bitecek. Az kaldı.
Az kaldı bir şey.
Tamam. Şimdi hangi rengi istiyorsun anneciğim?
Mami. Bu mami yiyeceğim.
Turuncu. Hadi onu da çiz, sonra arkadaşlar bay bay diyeceğiz.
Bitti.
Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama bir daha diyeceğim.
Kağan'la oyunlarımız devam ediyor.
Anne, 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 ama, ama, buradan.
Hmm. Bu son, tamam. Onu da çiz, bu son. <laughs> Kağan, arkadaşlar bay bay de.
Ben artık tane baba.